Onlar bugün kadın eşittir diyorlar sömürmek için. Kadın erkek eşit olabilir mi kardeşim? Şimdi Hazreti Meryem'in seviyesinde ona zulmeden adamlar onun seviyesinde olabilir mi? Hazreti Asiye'nin makamında Firavun olabilir mi? Kadın kadındır, adam adamdır. Adamın rolü farklı, kadının rolü farklı. İslam herkesin mevkisini, herkesin menzilini takdir etti. Ama dünyada imtihandayız. Ebu Ubeyde'nin yanına kahraman gelmiş, gidiyorum. Resulullah'a söyleyecek bir sözün var mı demişti. O da söyle Resulullah Aleyhisselam'a, İnna kad vecedna ma va'dena Rabbuna hakka. Rabbim bize ne vaat ettiyse hepsine nail olduk. Şimdi gidenlere söyleyin, deyin ki Resulullah Aleyhisselam kadına dair bize neler söylemişti. İslam'dan uzaklaşınca aileleriniz nasıl dağılacak, parçalanacak? Ağlayan gözünüzle kızlarınızı sokakta seyredecek ama tesettürü onlara anlatamayacak, şehvetperestler onları kaptıracak, bir daha aile kuramayacaklar. Sizler bunun müsebbibi olacaksınız ey babalar, susan hocalar, alimler, şunlar bunlar. Ya Resulallah, neler söylediysen hepsini yaşıyoruz şimdi. Evlerimizi, sokaklarımızı, ümmetin kızlarını kaybettik ey Allah'ın Resulü.